Dostlarım, hızlı bir şekilde aktivite yani bildirimler kısmına bakıyoruz ki abi beğeniler çok hızlı bir şekilde gelmiş. Mesela görüyoruz mesela farklı farklı insanlar 2 dakika önce tüm yani videolarımızı beğenmiş durumda. Halen de gelmeye devam ediyor. Ne kadar videomuzu yenilesek, hesabımızı yenilesek beğeniler uçuyor gördüğünüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle arkadaşlar görüyorsunuz bu bizim deneme hesabımız. Yani görüyorsunuz beğeni konusunda, takipçi konusunda, izleme konusunda baya baya bir şekilde almış başını gidiyor arkadaşlar. Yeni açtım deneme hesabı da bu şekilde, artık bunu sizlerle beraber yükselteceğiz. O baya yükseldi arkadaşlar. Bizler bunların hepsini SMM Buy'iniz sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Ve arkadaşlar sistemi uzun süredir kullanıyorum. Eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Çünkü bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Burada kullanıcı adı isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. Ad, soyad, e-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt üye ola basıyoruz ve üyeliğimiz anında gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yapacağız daha net görebilmek adına ve şu an girişimizi yaptık. Dostlarım, uzaktan böyle sisteme baktığımızda yani sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu görebiliyoruz. Hem yani aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var, hem de baya baya ucuz arkadaşlar. Birazdan göreceğiz, bana hak vereceksiniz. Ücretsiz hizmetler var. En aşağıda bastığımızda TikTok için beğeni var, video izlenme var, Instagram için beğeni var. Gelip burada ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, kripto ödemeler mevcuttur. Papara da var bu arada, bilginiz olsun. Herhangi birini seçip tutarı giriyorsunuz. Telefon numarasını girip güvenli ödeme yapa bastığınızda anında ödemeniz gerçekleşiyor. Hemen şimdi TikTok beğeniyi bulacağız. Arkadaşlar bu arada öne çıkan paketlere de bir göz atmanızı isterim. Çünkü burada hem ucuzluk yani biraz da ön planda, hem de dediğim gibi hızlı süper teklifler mevcuttur. Sadece beğeniye de bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun, canlı yayın izlenme, her şey var abi burada, yani arayabileceğiniz her şey var ve yaptığınız, yapacağınız tüm işlemler hepsi şifresiz bir şekilde gerçekleşiyor. Beğeniye geldiğimizde 1000 adet beğeni 19 TL. Keşfet etkili güncelleme özel anlık öneririm ben. 1000 adet 35 TL. Bence hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Yani diğer sistemlere bakın. Bu sistemin ne kadar ucuz ve ne kadar güvenilir olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Link yerine direkt videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Hemen sipariş yerine yapıştırdık. Çok özür diliyorum.
Yapıştırdık. Miktar bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde anında siparişimiz oluştu arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Sistem öyle bir sistem değil. Zaten sizlerle beraber gelen beğenileri şimdi göreceğiz. Eğer ki bir sorunuz olursa burada sağ üst köşede bakın. WhatsApp butonu var. Şu an bulunduğum yerde canlı destek butonu var ya da normal destekten de ulaşabiliyorsunuz. Her türlü sisteme ulaşabiliyorsunuz. 69 beğeni var. Bakalım beğenilerimiz geldi mi? Tamam, dediğim gibi genelde yani 2-3 dakika içinde geliyor. Zaten diğer videolarımıza bakarsanız görürsünüz sistemdeki yani hızlı. Herhangi bir sorun yok. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Videomuzu durduralım. Hem video uzamasın hem de siz sıkılmayın. Tüm beğeniler gelsin. Gelen beğenileri görürüz. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım, videomuzu kapatır kapatmaz çok çok hızlı bir şekilde gelmeye başladılar. Yani her yenilendiğinde görüyorsunuz ki beğeniler geliyor. Yani sistem ciddi anlamda çok hızlı bir sistem. Ve mesela 20 adet gönderdik biz. 20'den fazla gelecek. Bu da müşterilerine gerçekten değer verdiğini gösteriyor. Yani kaçırmanızı istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.